Yani bu ne kalabalık ya. Cumartesinin kalabalıklığı beni bitirdi ya şu an. Ve Samsun yolu ya. Bu şehirler arası bir yol. Evet, kaza olmuş gördüğünüz gibi. Geçmişler olsun efendim. Evet, evet, evet. Yağ akmış. Evet, ben ondan dolayıdır dedim ama değilmiş. Bu kalabalık her zaman var galiba Samsun yolu üzerinde. Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Selamlar herkese. Sayın izleyen, kaçış defterimdesiniz. Tulpar'ın kaçış defterine hoş geldiniz. Güzel bir Aralık sabahına uyandık. Dedim ki ben de bir tur yapayım şöyle. Bir tık geç kaldığımı düşünüyorum ama benim zamanla ilgili herhangi bir problemim yok bildiğiniz gibi. Şimdi Elmadağ'ına çıkacağım. Daha doğrusu Elmadağ'ına gideceğim. İlçe olan Elmadağ'a gideceğim. Sonra oradan, aralardan, derelerden, bildiğimiz kayak merkezi olan Elmadağ'ın eteklerinden, Gölbaşı'ndan çıkacağım. Şöyle ben o yolu hiç gitmedim diye düşündüm düşündüm. Nereye gitmedim ben buralarda, nerede gezmedim dedim. Orası olduğunu görünce dedim gideyim. Vallahi yağmur çamur olabilir. Ne olur bilmiyorum ama düşersek kalkarsak diyetimiz olsun dedim ve yola çıktım. Durum mu? Artık kış geldi abi. Güneş yüzü gördüğünüz anda çıkıyorsunuz. Ben öyleyim açıkçası. Bazen güneş olsa bile çok soğuk oluyor Ankara. Aman buğulanıyor, gözlüğüm buğulanıyor. Şimdi buraları çok fazla size göstermeyeceğim tabii ki de. Direkt Elmadağ'ına vardıktan sonra dağ yollarında sizlere selam diyeceğim arkadaşlar. Siz de o ara videomuzu beğenebilir. Henüz abone değilseniz de abone olabilir. Bildirimleri de açabilirsiniz arkadaşlar. Seviliyorsunuz, öpüldünüz. Haydin bye. Elmadağ'ına gelmiş bulunmaktayız. Şimdi bastık geldik. Şu an kırk kilometre geldik. Gördüğünüz gibi Ankara'da bir yere gidecekseniz eğer, böyle gezeyim, dağ, taş, ova falan gezeyim istiyorsanız en az kırk kilometre. Hadi yirmi otuz kilometrede. Umarım çok çamurlu değildir çünkü geceleri yağmur yağıyor. O yüzden toprak böyle emmiştir, su birikintisi vardır. Ben korkarım biliyorsunuz, sevmem öyle şeyleri. Bakalım ne olacak. Elmadağ'ında bir fotoğraf çekildim tabelasından faydalanarak. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Ankara'da bizleri çok seven, hem Kolaçan hem de benim takipçim olan Bilal kardeşimize, Elmadağ'da yaşıyor tabii kendisi. Dedi ki abi buradan beni görmeden geçersen ben gönül koyarım. İyi dedim. Gelmişken ona da uğrayacağım, bir kahve içeceğiz galiba. Yani o kadar vaktim var mı yok mu bilmiyorum ama beni biliyorsunuz. Vakitle ilgili bir problemim yok demiştim. Ancak karanlıkta, dağlarda, taşlarda süreriz. Kaybolursak da artık motorun üstüne sıvışır yatarım yani. Yapacak bir şey yok. Bu işler böyle. Koças baba. Lahmacun üzeri döner yapıyor. Çok güzel. Çok severim ben. Şimdi Merkezine gireyim. Aa, Elmadağ'da buraya girmek yasak mı acaba? Ceza meza yemeyelim dostlar. Bakacağım. Evet, Bilal kardeşimle buluştuk.
Hoş geldin abi.
Aha, vallahi bunlar telife girer mi acaba?
Girmez abi.
Girmez mi diyorsun? Hediyeni beğendin mi?
Abicim çok teşekkür ederim.
Bir tak bakayım, oluyor mu?
Olmaz olur.
Honda'nın üstüne de mavi mavi güzel gitti ha.
Etkinlikte zaten beraberdik abi gene.
Evet.
Güzel denk geldi.
Her kullandığında beni hatırla. İnşallah bir şey olmaz ya. Denemeleri sizde yapacağım.
Yok abi. Çok teşekkür ederim abi.
Eyvallah. Güzel günlerde kullan.
Teşekkürler abi.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Eyvallah. Evet. Kahvemizi içtik Bilal kardeşime. Çok te- teşekkür ediyorum. Şimdi dağlara taşlara yardırıyoruz. Aleykümselam. Güzel oldu ya. Mola verdim. Biraz telefonun şarjını doldurdum. Sohbetimizi muhabbetimizi ettik ve yola koyulduk. Sapmadan dümdüz devam et dediler. Ben de devam edeceğim. Aa, sola dön diyor. Sola dön, sağa dön. Buradan mıydı acaba? Nereden sağa döndüreceğim beni? Buradan mı? Ha tamam, buradanmış. Ya görüntüye bakın, manzaraya bakın ya. Sonbaharın ışıkları. Oo, buralar neymiş böyle? <laughs> Lan çok güzel ya. Sevdim. Bu yol nereye gider bilmem ama gidiyorum işte. Oo, abi çok güzel buralar. Oh, vitesimle gidiyorum böyle mis gibi. altmış üç altmış acı var. Arkadaşlar buralar çok değerli. Neden biliyor musunuz? Çünkü Elmadağ'ın etekleri sayılabilir burası. Soğuk asfalt. Dikkat ediyoruz. Oh, güneş de bize vuruyor. Akşam güneşi kime vurdu lan? Güzele vururdu. Ha, sabaha sidikliğe vuruyor. Sabaha açtık kardeş. Ya çok iyi değil mi? Sanki başka bir yerdeyim. Hiç Ankara'da değilmişim gibi o moda girdim. Geziyorum böyle bol bol geziyorum. Bol bol geziyorum. Tarlaların rengarenk. Böyle inanılmaz ya. Hoşuma gidiyor böyle ya. Farklı renkler benim çok hoşuma gidiyor. Harika. Dayı selamünaleyküm. Ama almadın. Beni mi göremedin? Ne yaptın anlamadım. Neyse. Böyle yavaş yavaş gezeceğiz arkadaşlar. Tadına vara vara. Arada vizörümü açacağım. Böyle havasını, suyunu, ormanının, ağacının kokusunu alayım. Şöyle bir bedenimi besleyeyim ya. Ruhumu besleyeyim. Köpek falan oluyormuş. Mıcırlar var. Ona dikkat etmek lazım. Ay çok güzel ya. Şimdi ben buradan tabii güneşi arkama aldım. O yüzden ön kameradan, yani çene kameramdan, GoPro'mdan devam ediyorum. Güneşi önüme aldığımda muhtemelen üç yüz altmışı çalıştıracağım. Oralarda da güzel görüntülerimi göreceksiniz diye umuyorum. Yani beklediğim gibi değil. Soğuk diye bekliyordum ama tabii güneş olduğu sürece beni böyle üzmeden gidebilirim diye düşünüyorum. Allah, o ne lan öyle? Oh, oh mis gibi. Beni karşıdan görün. Oradan şey yapın. Abi ben bakın.
Burası badem ağaçlarıyla, tamam mı? Yarılmış yollarıyla, soğuk asfaltıyla, arada çıkacak domuzlarla, çakallarla, tilkilerle ünlü bir yer.
Yok amma.
Abi buraya girince gerçekten çok kötü olur. Haberiniz olsun. Böyle yollardan sakının arkadaşlar. Burada hep badem ağaçları var. Ayı mayı çıkmaz sanmıyorum. Tavşan çıkabilir yolunuza. Bunlar çok güzel renkler işte. Yani renkler derken siz sanmayın ki ben toprağın renginden bahsediyorum. Hayır. Kesinlikle hayır. Bu doğanın renkleri. Gerçi <laughs> çok fazla soluk bir kahverengi var burada ama bitmiş tükenmiş ağaçlar. Buranın bir de baharını düşünün arkadaşlar. Yazını düşünün. Buralar böyle yemyeşil. Oh. Buradaki tarlalar yeni sürülmüş ya da biçilmeye bekleniyor. Böyle düşünün. Harika. Müziğim de kulağımda. Oh. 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 Aa, ben nereden gideceğim lan? Oğlum burada böyle bir şey yok mu? Yazmıyor. Tarım ve hayvancılık. Ben nereden gideceğim? Düz mü gideceğim? Ay, kimse de bir şey demiyor bana. Bu abla niye konuşmuyor ya benimle? Küstün mü abla? Sen de mi küstün ya bana? Şimdi orada bir batarya mı değişim? Selamünaleyküm dayı. Ya vallahi bir anda korktum ya dayı. Nasıl çıktın hele? Vallahi ne yapayım dayı, geziyorum ya.
Ne geziyorsun?
Gel bindireyim seni, gezelim biraz.
Yok.
Nereye gidiyorsun?
Şuradan ben şuraya.
Dayı gençleşmek istiyorsan gel.
He?
Gençleşmek istiyorsan gel.
Geçiyorum ben şuraya bakıyorum.
Ya gel götüreyim seni, ne olacak?
Yok vallahi.
Dayı gel ya. Ya yavaş gideceğim, hızlı gitmeyeceğim. <laughs> Tamam hadi görüşürüz. Bu Karaca neydi burası? Karaca Hasan mı?
Karacahisar. Yok.
Düz mü? Tamam.
Nereye gideceğim?
Ben oradan dolanacağım, Gölbaşı'ndan çıkacağım, geziyorum. Hadi görüşürüz, Allah'a emanet ol. Takipte kal dayı. Eyvallah. <laughs> Ulan bir anda çıkıverdi. Dayı ne alaka ya? Süzdü müzdü. Vay be. Abi işte renklerden kastım bir de buydu. İnsan renkleri yani. O böyle. Oo, o ne lan öyle? Oğlum beni korkutmayın lan. Ay çok güzel ya. Oh şu an ruhumun yüzde otuzunun deşarj olduğunu hissediyorum arkadaşlar. Aga çıkın, motorunuzu değerlendirin. Skuterla bile olsun buraya gelin arkadaşlar. Gerçi skuterınız biraz güçlü olması lazım. Çünkü köpek mebek kovalarsa kaçabilirsiniz. Oh dümdüz yol. Şimdi yıllar önce yani bin altı yüz beş yılları arasında, yani bin altı yüz beş bin yedi yüz yılları arasında buralar, neyse sallamayacağım. <laughs> Yine sallayacaktım kendi kendime. <laughs> Tamam sallamıyorum. <laughs> Urartular falan deyip başlayacaktım ya. <laughs> Abi keyfim yerindeyse sallıyorum biliyorsunuz. <laughs> Ay ay. Ankaralılar, yıllar öncesinde yaşanmış bir hikaye anlatacaktım size ama anlatmayacağım. Buralarda kazımazı olmuş diyecektim falan. Neyse. Henüz beğenmediyseniz videomuzu arkadaşlar, videonun ahenkine çok kapıldıysanız lütfen beğeniniz. Lütfen aşağıdan beğenme tuşuna basınız. Ben devam ediyorum. Mesela şu kulübede yaşamak, mesela örnek veriyorum, ya da şurada yaşamak ne kadar güzel. Karaca Hasan. Oraya bir geçeyim, ben bataryayı değiştireyim. Aha. Çok güzel virajları var, çok güzel yolları var. Abi keyif al, keyif, keyif. Bro. Bak, yalakları falan var mis gibi. Ne güzel işte ya, kavaklar var. Tabii biraz çöpler var. İnsanın olmadığı yer olsa bile insan her yerde maalesef çöpleri mevcut. Evet, Karaca Hasan geldim. Çok güzel ya. Hafif sola yöneleyim. Sonra sola döneyim. Şimdi ilk önce Akçaali'ye, sonra da Tekke'ye varacağız. Buradan devam ediyoruz. Köyde olduğumuz için yavaş. Köyün tabii bildiğiniz üzere tezek kokusunu falan, böyle tavuk kokusunu çekmemiz gerekiyor. Çünkü bu da ruhumuzun doyma noktasında bize katkı sağlayacak, emin olun. Tezek ve tavuk bokunun kokusunu çekeceğiz. Oğlum beni nereden götürüyor la bu? Ananı satayım aslan. Sakın ha. Sende öyle bir niyet var. Sakın. Doğru yere mi gidiyorum acaba? Sanıyorum doğru yerdir ya. Kaybolalım, ne olacak ki? Hiçbir şey olmaz. Umurumda da değil. Dediğim gibi çekerim bir de bir yere, ağacın üstüne tırmanır uyurum ha. Motoru da ağacın dibine koyarım. Ah. Abi yeni yerler her zaman için beni ve ruhumu doyurur. Öğreti sağlar arkadaşlar. Biraz gezmemin amacı da bu. Tamam, evet zor ama inanılmaz bir keyif var. Yani burada inanılmaz bir keyif var. Hiç daha önce görmediğim yerler. Böyle burayı böyle bakınca şey geliyor aklıma. Müge Anlı'da Allah muhafaza yani gömülmüş falan adamlar oluyor ya, köyde kavga çıkmış, biri birini öldürmüş falan. Lan nereden geliyor? Beni bir etkiliyor. Ben izlemiyorum ha Müge Anlı falan. Ama böyle sanki burada falan bir yerde böyle poşet moşet torbada göreceğim gibi geliyor böyle. İnsanları ne kadar etkiliyor görüyorsunuz değil mi? Ne kadar izlemiyor olsanız bile etkiliyor yani. Harika bir yol. Kapatamıyorum. Kamerayı kapatamıyorum ya. Yani siz burayı gördüğünüzde dağ taş bir şey yok diyebilirsiniz. Muhakkak sevmeyeniniz vardır ama hani böyle ortama alışmış ya da çocuklukta böyle bir yerde büyüdüyseniz o neşeli günlerinizi hatırlatıyor. Ben biraz o yüzden de tercih ediyorum. Şu an Tekke'ye doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Tekke, Evciler ve Tohumlar diye bir yer. Böyle gidiyorum. Etrafı izleye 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 devam. Burada da güneş enerjileri var arkadaşlar. Çok güzel. Güneşten faydalanılıyor, enerji alınıyor. Güneş enerji tarlası. Güzel bak, buralarda bunu görmek güzel. Ankara'nın bilinmeyen bölgelerinde güneş enerji tarlaları var. Bedava enerji. Burada da yükleniyor ve sonrasında da muhtemelen santrale doğru gönderiliyor diye düşünüyorum. <laughs> Çok iyi ya. <laughs> Gerçekten çok iyi. Gözlerimin ışıl ışıl olmasının sebebi gözlerimin yaşarmış olması arkadaşlar. Tamam, hoşuma gidiyor ama gözlerimi açamıyorum. Yoğun bir soğuk hava var. La köpek! Aa! La köpek, beni niye korkutuyorsun ya? Allah seni iyiliğini versin ya. Yavaş yavaş gidelim. Köyde insanları rahatsız etmeyelim. Hayvanları, insanları hiç rahatsız etmeye gerek yok. Hoş.
Ay hoş lan.
Aa, ama yani olacak iş değil bu ya. Ben seni rahatsız etmeyeyim diye yavaşlıyorum. Sen beni kovalıyorsun ya. Sigortalı. Allah Allah. Aha. Tepmeyin la beni. Oo baba, ne yaptınız siz burada? Evet. Sen kaşınıyorsun. Sen. Ben şuradan geçebilirim değil mi reis? Öpüldün. Aha, sen ne yapıyorsun lan? Selamünaleyküm. Bak. Ne oldu? Ne oldu? Ya bana niye böyle davranıyorsun? Bir şey yok. Yok yok, bir şey yok. E ne güzel orada oturuyordun. Ne güzel orada oturuyordun ama sen beni kovalayamazsın ki. <laughs> Gidiyorum. <laughs> Ya yapma işte ya. <laughs> Neyse. Öğreneceksin. <laughs> Yani motosikleti kovalayamayacağını, yetişemeyeceğini öğreneceksin. Sen de öğreneceksin. Köpüşler, kediler, inekler, möcükler. Güzel bir seyir oluyor benim için. Görsel anlamda da güzel oluyor arkadaşlar. Aralarında da bir tane kuzucuk var. Aa, kucağında da var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi yeni mi doğdu o?
Ee,
Şaka yapıyorsun. Maşallah ya.
nasılsınız? Merhaba.
Merhabalar abi. Geziyorum abi ya.
İyi. Sağlık olsun da gel.
Allah razı olsun abi. Sen benden gençsin ya. Senin sağlığın hiç böyle bozulmasın inşallah.
Yok canım.
Ya. Çok güzelmiş. Şimdi mi, şimdi mi doğdu?
Ee,
Maşallah. İyi, üşümesin. Üşümez herhalde.
yok üzülme.
Bu da anası galiba geldiğine göre. <laughs> İyiymiş. Eşekler tepmez inşallah.
Yok yok.
Haydi görüşürüz. Kolay gelsin. Ay ay. Seni gidi seni. Teyzeciğim iyi günler dilerim.
Çay, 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 çay.
Çay mı içeyim?
Ya.
Vallahi ikram edersen içerim ya.
İçeriz niye? Bir böyle dururuz, içeriz.
İyi durayım bari. Seni mi kıracağım teyzeciğim, ablacığım ya? Evet, ablam çay ikram edecek. Dedi çay bittiyse dedi ayran içeriz. Olur dedim ya. Şuraya oturayım şöyle. Aa, mis gibi yer, gördün mü? Aha ben de oturdum. Aha. Böyle geleni geçeni izleyeceğim.
<laughs> Hemen haneye bir, bir, bir kişi yazar mısın Muhtar Bey? Ay, ay. Güzel. Buralar çok güzel arkadaşlar. Havası da temiz. Ayran içerim ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Şifa olsun.
Oo.
Oraya oturabilir.
Abo. Çok lezzetliymiş teyzeciğim. Vallahi Allah razı olsun.
Cümlemizde Anneni de getir, misafir olur, babanı da getir.
Allah razı olsun. Şimdi diyorsun ki sen buraya gel yazın.
Aynen öyle. Ayranımız, yoğurdumuz, sütümüz, çayımız, kahvemiz.
Allah Allah. Mangala davet ediyorsun yani.
Evet.
Sözümüz olsun o zaman.
Söz.
Yazın e, inşallah buraya taraf gelebilirsen, vakit olursa mangala.
İnşallah ama haber edeceksin.
Tamam. Tamam, numaranı da alayım.
Telefonumu al, al.
Tamam. Fazlı amcama çok teşekkür ediyorum. Yengeme çok teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun şimdiden diyelim.
Allah razı olsun. Ayran mü- muhteşemdi ya. Beni bitirdi ya şu an ayran.
İç bir daha iç.
Vallahi yok yok. <laughs> İçmeyeyim, Allah razı olsun. Haydi görüşürüz. Haydi bakalım. Ayranımı içtim, yoluma koyuldum. Fazlı amcam dedi ki evde kal, gel misafirim ol. Dedim amca başka zaman, yaza sözleştik. Gördüğünüz gibi yazın fırsat bulursam gideceğim ya da geleceğim. Aynen. Doğru kelime geleceğim. Güzel bir seyir oluyor benim için. Yani karanlığa kalacağım evet, ama muhtemelen şehir içerisinde karanlığa kalacağım. Sıkıntı yok. Ben önümü görüyorum. Sizler de önünüzü görüyorsunuz diye tahmin ediyorum. Böyle devam ediyoruz. Ufak ufak serinlemeye başladı tabii ki ister istemez. Güzel bir tur oluyor benim için. Ee, Bala Ankara. Evet güzel buradan. Karahasanlı Mahallesi'ne buradan da yol varmış. <laughs> Şimdi seni kapatmazsam sen konuşmaya devam edersin. Reis selamünaleyküm. Ne yapıyorsun? Rahatsız ettim seni, kusura bakma ya reis. Şu telefona bakacağım gideceğim. Burası senin bölgen. Hiç sıkıntı yok. Kızma bana, tamam mı? Tamam tamam ya. Allah Allah. Çekmiyorum seni ya. Kızma ya. Çıkıyorum. Şşt. Oğlum bak. Ben Sivas Kangallarıyla büyüdüm, tamam mı? Senin dedelerini tanırım. Bak oradakilere haber veriyorum bak. Oradakilere haber veriyorum, kovalayacaklar beni. Tamam anladım anladım. Beni seviyorsun. Hadi görüşürüz. Güzel oldu ya. Yine yeni. Aa buralar neymiş ya? Latif Ekmekçioğlu Yatılı Kur'an Kursu. Wow. Bayağı ilginç ve güzel bir binası var bu arada. Ana yola bağlandım. Çok iyi. Evet şimdi Oğulbey yoluna girdim. Oradan Gölbaşı'na, ondan sonra da Ankara yoluna girmiş olacağım. Güzel bir seyahatti ya. Beğendim. Bu tarafları da beğendim. İnsanı çok samimi. Her daim böyleler zaten. Merakla ve samimi bir şekilde sizlere yaklaşıyorlar. Bu benim hoşuma gidiyor. Yol kaynamış mı yoksa ıslak mı anlamadım ama iyi, iyi. Asfalt güzeldi.
Evet, buraya kadar izleyen arkadaşlar, sizleri seviyor ve sizlerin beğenilerini bekliyor, yorumlarını bekliyor. Sanıyorum bir on beş yirmi dakika içerisinde nerede olduğumu bilmemekle beraber varırım Ankara'ya diye düşünüyorum. Şöyle güneşin battığına üzülmüyorum. Çünkü güneşin şöyle bir sıkıntısı vardı. Zaten bulutlar vardı. Göremeyecektim batışı. Durup şöyle bir fotoğraf falan çekemedim. Hiç sıkıntı değil. Başka gezilerimize diyelim. Ana yola da geçince veda ederim diye düşünüyorum. Ankara yoluna girdiğime göre yardırabilirim arkadaşlar. Şimdi buradan böyle bir yardıracağım. Herkesin aklını alacağım şimdi. Gölbaşı on bir, Ankara otuz bir. Şşş. Hepinizin aklını alacağım oğlum. Şarkıya bak be. Şarkı beni gaza getirdi şu an. Kafa gaz gidiyorum. İşte yani iki yüzde geliyorum arkandan ya. Yeah, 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 yeah. Ben mesela. Ben mesela.
Yerlere göklere sığamıyorum. Ben ben mesela uçarım mesela, yine de senden kaçamıyorum.
Evet, veda etmek istiyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi umarım keyif aldığınız bir gezi olmuştur. Tulpar'ın kaçış defterinde Elmadağ'ın arka köylerine kaçtık efendim. Ben de bilmediğim yollardan gitmiş oldum, öğrenmiş oldum. Oradaki insanlarla etkileşim haline girmiş oldum. Beni biliyorsunuz, çok severim insanlarla iletişimi, insanlardan bir şeyler öğrenmeyi ve sizlere de bu nacizane öğrendiğim şeyleri sunmayı, göstermeyi severim. Sizler de beğenirsiniz. Değil mi? Evet, beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Umarım kışın böyle güzel günlerini değerlendiririz bol bol. Sizler de sıcak evinizde çekirdeğinizi ya da cipsinizi alıp beni keyifle izleyebilirsiniz. Hoşça kalın, dikkat edin. Görüşmek üzere. Tekrardan ve tekrardan.